Çoğu tekrar sorularıdır. Öncesi, sonrası hiç fark etmiyor. Bu pratikleşin diye verdiğimiz tekrar soruları. Şimdi bakıyorsunuz. X ve T yapacağız gene. Yapacağımız başka bir şey yok. K aracı, L aracı bla bla AB çizgisinde yan yana geliyorlar. Ne demek? Yan yana geliyorlar.
Aynı.
Aynı süre. Artık bakın bu standart yan yana geliyorlar, yakalıyorlar dediğimizde her ikisi için de geçen süre aynı olacak.
Aynı.
Bu standart artık. Bu durumda şimdi KL arasında AB doğrultusunda yan yana geliyorlarsa arkadaki araç X ve T yapacaksınız. Ne kadar yol almış?
240.
240. Arkadaki araç 240 yol almış. Hızı
8.
8 çarpı T. Buradan T kaç çıkıyor? Bu arkadaki araç için geçerli. Ve bu süre aynı zamanda öndeki araç için de geçerli.
L aracı
Değişen bir şey yok. Öndeki araç ne kadar yol almış?
90.
90.
Hızını bilmiyorum. Süre?
30.
O zaman bu adamın hızı metre bölü saniye.
3.
Bitti bu kadar.